Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, günaydın. Ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün günlerden pazar. Hanımın arabasını yıkacağım. Bayağı pislenmiş. Yani emir yukarıdan geldi. Ben de kendi kendime dedim, bu fırsatı kaçırmayayım. Beraber gidelim, arabayı yıkayalım. Şimdi telefondan da bakıyorum, görüntülere bakıyorum nasıl. Bu araba Kia arkadaşlar. İlk önce bir arabayı göstereyim. Kia Speed midir nedir ismi bu böyle. Şöyle içini göstereyim. Bakın ben de buradan kameradan görüntüleri alıyorum. Şimdi en iyisi nasıl yapacağız? Siz ilerisini görebilmeniz için onu düşünüyorum. Şöyle bir dakika. Evet, galiba ayarı bulabildim. Böyle fena değil galiba arkadaşlar. Gelin hep beraber gidelim. Biraz da İsviçre'yi pazar gününde görelim. Ne dersiniz? Arkadaşlar yazdı yorumlarda. Teşekkür ederim. Videoya tam başlamadan ilk önce yeni gelen abonelere hoş geldiniz demek istiyorum. Sefa getirdiniz. Çok güzel yorumlar geldi. Allah razı olsun. Yorumlarda geldi. Abi kamerayı şöyle ayarla ki arabayı da biraz görelim. O zaman biz yani zannediyoruz ki biz de seninle arabanın içinde oturur gibi oluyor. Onun için bakın yani onu denemeye uğraşıyorum. Kamerayı şimdi kafadan çıkardım. Biraz evvel kafamdaydı. Yalnız bu arabanın önü cam o kadar böyle ufak ki yani BMW'de oldu mu bambaşka oluyor. X5'in camı tabi kamyon camı gibi önü. Kia Ceed bu araba daha böyle alçak olduğu için daha böyle yarış arabası gibi yani ön cam.
Onun için görüntüyü tam ayarlamadım kafaya takınca kamerayı. Bakın nelerle uğraşıyoruz ya pazar günü sabahleyin. Ya Murat senin başka derdin yok mu kardeşim ya? Her neyse. Arkadaşlar hatır için çiğ tavuk yenirmiş. Biz de hatır için işte böyle bazı arkadaşlar istiyor. Onların hatırı için ben de burada bakın yani yapmaya uğraşıyorum bir şeyler. İnşallah hoşunuza gidiyordur böyle videolar, çeşit türlü çekimler. Sizlerin de böyle videolar hoşunuza gidiyorsa siz de bana bir like verin. Bir güzel bir yorum yazın. Benim de motivasyonum artsın arkadaşlar. Abone olmadıysanız bir kıyaklık daha yapın. Abone olun. Murat abinize, Murat kardeşinize. Benim pazar günümü kurtarın. Bakın burada şıngır şıngır yağmur yağdı bütün gece. Ben buradan sola gidiyorum. Arkadaşlar arabayı şeyde yıkacağım. Matzingen. Matzingen'de Landi'nin Agrola benzinliğinin yeni yıkama yeri var. Oraya gideceğim. Orada yıkayacağım arabayı. Kapatmayın. Şimdi giderken bir çekim yapıyorum ve gidince oradan da kafaya takıp çekerim hem de. Arabayı bir de yıkarken sizler de görün. Orada nasıl, sistem nasıl. Valla en ucuz yıkama 9 frank mı 10 frank mı öyle bir şey. Ama tabii 25-27 franka kadar programlar var. Sonunda arabayı sonunda yok cila atıyor, yok arabaya masaj yapıyor. Arabanın sırtı ağrıyorsa ona masaj yapıyor. Bir şeyler işte, her neyse ya, biraz şaka olacak sabah sabah şimdi. Arabaya resmen masaj atıyor. Yani böyle o süngerli şeyler. Hanım da arkaya şişeleri koymuş, langur lungur şişelerle gidiyoruz. Neydi o bir şarkı vardı. Şişeler şişeler miydi? Geceler geceler miydi? Bilmiyorum ki. Ya sen madem satın aldın arabadan çıkarsana onları. Arkadaşlar bu araba benim değil, hanımın. Yani sorumlusu ben değilim. Sorumlusu hanım. Her neyse yolumuza devam. Eve gidince ben o şişeleri indiririm aşağı. Saat şimdi 9'a 10 var burada. Daha erken. Ve Sirnach'a doğru yol alıyoruz. Şu Sirnach'tan da bir geçelim. Ondan sonra beraber arabayı bir yıkayalım. Ne dersiniz? Bakalım bakalım kaça mal olacak, kaça patlayacak bize bu Spaß. Yani bu Spaß ne diyor? Şaka mı deniyor? Aha, ötmeye de başladı. Araba arkadaşlar, araba ötmeye de başladı.
Evet, Sirnach'a geldik. Burada sağ tarafta yeni inşaat var. Buraya yeni benzinlik yapılacakmış. Tamoil gelecekmiş buraya. Bir de Spar diye benzinlikte böyle dükkanlar oluyor ya, öyle Spar yapılacakmış oraya. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir taraftan diyorlar benzinle mazot kalmayacak. Bir taraftan da yeni benzinlikler açılıyor. Nasıl oluyor bu? Tamam, şimdi daha 10 sene benzinle mazotla araba yapılırsa, bir 10 sene daha onlar kullanırsa en azından 20 sene. Yani 20 sene benzin ile mazota ihtiyacımız var. 20 sene sonra Murat 65-75 yaşında oluyor. 75 yaşından sonra da ben herhalde ehliyeti veririm arkadaşlar. 75 yaşından sonra ne yapacağım ki ben ehliyeti? Babam kaç yaşında vermişti ya? Babam da, yo, babam 80 yaşına kadar kullandı. Son sefer galiba hatta Avrupa'ya gitti geldi arabayla, 75 yaşlarındaydı. O yaşta yani bir tekrar gitti geldi. Buradan sağa sapıyoruz. Ve otobana doğru yol alıyoruz. Otobana çıkıyoruz. Matzingen'e gidiyoruz. Ve Matzingen'de beraber arabayı yıkıyoruz. Kapatmayın. Kapatmayın. Arabaya masaj var. Evet arkadaşlar, geldik. Bakalım şimdi Grundprogram diyor 11. 11, bir de Schaum alalım ona. Ondan sonra benim burada araba yıkama kartım var. Bunu da böyle buraya soktum mu? Ve buradan start ve başlatıyoruz. Evet. Ve şimdi bakalım. Hep beraber bakalım. Kamerayı da şöyle biraz daha düzeltelim. Neden başlamadı bu?
Ve arabamız yıkanıyor. Evet arkadaşlar, yıkadıktan sonra burada süpürme makinaları var. Arabayı süpürmek isteyen varsa burada süpürebilir, temizleyebilir. Arabanın içine parfüm marfüm satılıyor burada. Böyle şeyler var ve ondan sonra döndük mü, bakın burası benzin istasyonu, bu yıkama yeri buraya ait arkadaşlar. Ve buradan şöyle döndük mü bizim araba şimdi bunun içinde yıkanıyor. Burada elden yıkama imkanı var. Burada özel bir sistem var. Arabayı kaldırıp altından yıkabiliyorsunuz ve burada motoru da yıkamak serbest. Sırf burada serbest. Bakın burada serbest değil. Çünkü neden? Bunun altında özel yağı toplayan filtreler, militreler var. Onun için orada serbest. Burada serbest değil. 1, 2. Bunlar normal araba yıkamak için. Bunu da şu göstereyim size. Ve burada arkadaşlar bakın şöyle merdiven var. Bu merdiven acaba ne içindir? Şimdi Wohnmobili, karavan, maravan, Wohnwagen veyahut da yüksek arabanız varsa bunun üstüne çıkıp üstünden de yıkama imkanınız var. Bunu da böyle yapmışlar ve burası daha da geniş, öbürkünlerden daha geniş. Ve böyle baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane elden yıkama yeri var. Bir de otomatik yıkama yeri var. Burası neresi? Burası Matzingen arkadaşlar. Ve arkada güzel bir göl var. Bakın ufacık bir göl var. Çok şirin bir yer, güzel bir yer. Şu Hans Eisenring yazılıyor. O bina yeni yapıldı. Onlar mutfak mobilyası satıyorlar, montaj ediyorlar. Ve benzin istasyonu satış yeri de burada. Evet arkadaşlar, inşallah videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse bir like verin. Abone olmadıysanız abone olursanız tabii ki sevinirim. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Sonunda ne diyorum? Sıhhat sıhhat en mühim. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.